Kadın saç tokasıyla parmağını prikledi ve bir damla kanını kuşağına sürdü. Falcı yanına yaklaşınca hemen onu överek "Kraliçe yüzüne sahipsin" dedi. Herkes şaşkına döndü. Ama falcı diğer kızın yanına geldiğinde onun kuşağında da kırmızı bir leke gördü. Hemen bu kızın da kraliçe yüzüne sahip olduğunu ilan etti. Kalabalık karıştı. Bir kraliçe olabilirdi sadece. Gelecek kraliçeyi belirlemek için jüri her iki kadından da makyajlarını silmelerini istedi. Kadın havluyu eline aldığında garip bir koku aldı. Havluyla teması anında cildinde kırmızı bir döküntü belirdi. Etraftakiler irkildi ama kadın sessiz kaldı ve makyajını silmek için başkasının havlusunu ödünç aldı. Makyajları silindiğinde falcı hala kim kraliçe olmalı karar veremedi. Jüri çaresiz kaldı ve kraliçenin annesinin jüri olduğu bir yemek yarışması düzenlemeye karar verdi. Ama yarışma başlar başlamaz kadının rakibi hizmetçilerini gönderip tüm malzemeleri çaldırdı. Kadına yalnızca kırmızı fasulye ve yapışkan pirinç unu bırakıldı. Kadın başka çare bulamadı. Pirinç ununu yoğurdu, küçük toplar yaptı ve süzülmüş kırmızı fasulye çorbasında pişirdi. Böylece kırmızı fasulyeli toplar hazırladı. Ama hala bir malzeme eksikti: şeker. Kadını arkadaşı yardım için destekledi. O sırada yakınlardaki bir hizmetçi bir avuç tuz alıp kadının tatlısını atmaya çalıştı. Neyse ki jüri son anda fark etti ve durdurdu. Kadın tatlısını tamamlayabildi. Ama rakibinin renkli yedi renkli mantı çorbasını görünce morali bozuldu. Onunki çok sade görünüyordu. Jüri kadının kırmızı fasulyeli toplarını tattığında narin tatlılığına hayran kaldı. Sonra rakibinin canlı rengarenk yemeğine baktı ve tadına bakmadan "Bu kazanmalı" dedi. Ama ısırdığında dehşete kapıldı ve yemeği tükürdü. Yemek berbattı. Hiç tereddüt etmeden kadının kazandığını ilan etti.